Arkadaşlar bugün sayısal arkadaşların aklına çok gelen şu sosyale ne zaman başlamalıyız sorusunu ele alacağım. Tabii kendime örnek vereceğim ve faydasını, dezavantajlarını konuşacağız. Arkadaşlar ben e, on ikinci sınıfın başından beri tarih, coğrafya, e, işte felsefe gibi dersler için kitap okumaları yapıyordum. Hani şu meb kitaplarından e, okumalar yapıyordum ya da kaynak kitaplardan. Okumalardan kasıt şu, alıyorsunuz dokuzuncu sınıf, onuncu sınıf kitabını ya da T Y T kitabını. Hangi olaylar gerçekleşmiş onlar anlatılıyor zaten. Koca bir kitap. Bunları yavaş yavaş okuya okuya konulara aşina olabiliyorsunuz. Ben bunu on ikinci sınıfın başından beri başladım. Ya da işte şu zamanlarda da başlayabilirsiniz. Böylece e, hem kitap okuma o anlayış kabiliyeti için yarım saat atıyorum kitap okumuş oluyordum. Hem de e, sosyal derslere biraz daha e, hazır olmuş oluyordum. Şöyle bir şey var. Son, son aylara bırakmak da mantıklı ama ben son aylara test çözümünü bırakmıştım daha çok. Yani kitap bitirme olayını son aylara bırakmıştım. Ama e, bence bir dersi son aylarda halletmek zor. Hani sonuçta sosyalin de kendi çapında zorlukları var. Onun için biraz daha geriden başlayarak aşina olursanız ki burada okumalar yapmak çok güzeldir. Mesela hem deneme netlerinizin artması açısından da önemli. Ne kadar konulara aşina olursanız o kadar iyi. Yani o hafta için bir iki konu seçersiniz ya da ders anlatılıyorsa size onları seçersiniz. O konuyu okuya okuya alışmış olursunuz. Bu tabii sizin e, A Y T çalışmalarınızın yanında olacağı için çok fazla zaman ayıramayabilirsiniz. Ama bence yine de belli vakitler ayırabilirsiniz. Ya da kitap okuma sürenizin bir kısmında bu tarih, coğrafya, felsefe, din gibi konularda okuma yapabilirsiniz. Bu şekilde sosyale ben aşina olmuştum. Son zamanlarda da soruları rahat çözebiliyordum. Hem de deneme netlerim belli bir seviyeye gelmişti. Son zamanlarda da bir iki soru bankası bitirip sınava daha hazır hale geliyordum. Bir de bu arada bu okumalar sırasında konuları bitirdikçe işte zihin haritaları yapabilirsiniz ya da işte genel tekrarınızı yapabilirsiniz. Böylece süreç içerisinde öğrenmiş olursunuz. Bu sizin daha avantajınız olur. Hem de kitap okuma ihtiyacınızı bu şekilde karşılayabilirsiniz ya da daha zor kitaplar da okuyabilirsiniz. Benim önerim size sosyal için okumalara bu zamanlardan başlamanız ve sınava yakın zamanda da soru bankaları çözüp halletmeniz. Bence başlama kısmını çok ertelemeyin. Çünkü sosyal netleriniz de bir yerde tıkandığında moraliniz bozulur. Onun yerine meb kitaplarından ya da kaynak kitaplarından okuyarak okuyarak konulara aşina olursunuz. Sorularınız oldukça hocalara sorarsınız. Bu şekilde ilerlemiş olursunuz. Ve en sonunda da soru bankalarıyla bitirip sınava hazır olursunuz. Hepinize iyi çalışmalar arkadaşlar. Hoşça kalın.